Six Frozen Six Ways. Klasik başlıyoruz. Çilekli Frozen. Passion'lı ile devam ediyoruz. Orman meyveli. Görüntü olarak en iyisi bu orman meyveli olan. Mangolu. Karadut özlü. Son olarak da fıstık ezmeli deneyeceğim. Bu sefer sondan başlayacağım. Fıstık ezmeli olan. Değişik. Üzerinden yedi. Karadut özlü bu bayağı su gibi oldu. Frozen gibi olmadı. Çocukken kola yerine verdikleri <laughs> bir şeye benziyor. Mangolu olan sanırım. Passion bu on üzerinden altı. Görüntüsü en çok Frozen'a benzeyen bu oldu. Orman meyveli. Fazla çekirdekli on üzerinden üç. Mangolu. Çok tatlı. Çok iyi. on üzerinden dokuz. Çilekli. Bunun güzel olacağına çok inanıyordum ama şurup gibi. on üzerinden dört. Şu ana kadar çektiklerim arasında en zor olan videoydu. Blender'ı kullandığım için, erimemelerini istediğim için hızlı hızlı çektim. Sizin favoriniz hangisi oldu yorumlara yazmayı unutmayın.